Atasa Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Ben Ömer. Bugün yepyeni bir haberle karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu bir Haziran'da itibariyle Gürcistan'da sınır kapıları açılıyor. Şartları nelerdir? Kimler hangi koşullarda giriş çıkış yapabilir? Gelin hep beraber bakalım. Hepinizin bildiği gibi pandemi nedeniyle geçen yıl Mart ayından itibaren bugüne kadar, yani otuz bir Mayıs'a kadar Gürcistan karayolları kapalıydı. Beklediğimiz haber sonunda geldi. Bir yıldan fazladır kapalı olan Gürcistan geçitleri sonunda açılıyor. bir Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Gürcistan karayollarını açmaya karar verdi. Seyahat kısıtlamaları nedeniyle bundan etkilenen birçok sektör vardır. Bu sektörlerin başındaysa turizm sektörü gelmektedir. Bu süre zarfında turizm sektörü oldukça büyük darbe almıştır. Lafı fazla uzatmadan gelelim konumuza. bir Haziran'da açılacak Gürcistan geçitlerine hangi koşullar aranmakta, kimlerin geçişine izin verilecek? Gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle her iki ülke vatandaşlarının P C R testi olması gerekiyor. P C R testi olmayanlara girişine izin verilmeyecektir. İkinci olarak her iki ülke vatandaşlarının özel sağlık sigortası yaptırması gerekiyor. Covid taahhütlü olması şartıyla özel sağlık sigortası yaptırırsa geçişlerde herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Türk vatandaşlarının Gürcistan'a geçişlerinde yetmiş iki saatten fazla kalan vatandaşlarımız tekrar P C R testine tabi tutulmaktadır. Aynı şekilde Gürcistan vatandaşlarının Türkiye'ye geldiğinde yetmiş iki saatten fazla kalacaksa onlar da döndüğünde P C R testi yaptırmak zorundadır. Eğer iki doz aşısını yaptıran her iki ülke vatandaşı yetmiş iki saatten fazla kalacaksa yine de P C R testi yaptırmak zorunludur. Bunu da sizlerle paylaşalım. Videomuzun sonunda Gürcistanlı kardeşlerimizin Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye'ye giriş formunu doldurması lazım. Eğer nasıl doldurulur diye soracak olursanız açıklamalar bölümünde bırakacağımız linkten formun doldurulması ile ilgili videomuza göz atabilirsiniz. Umarız iki ülkemiz için de hayırlı uğurlu olur ve bir daha kapanmamak üzere geçirdiğimiz kötü günler geride kalır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi mesai saatleri içerisinde arayıp ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.